Kar yağdığında dünyada büyüleyici bir güzellik oluşur. Kar taneleri gökyüzünden yeryüzüne doğru döne döne birbirine temas etmeden iner. Kar taneleri birbiri gibi gözüküyor olsa da kristalleşmeye başladığında her biri farklı bir desenle muhteşem bir simetriyle altıgen bir yapıya dönüşür. Kar kristalleri üzerinde ilk araştırmaları yapan A B D'li ateist Wilson Bentley elli yıl boyunca kar kristallerinin altı bin fotoğrafını çekmiştir. Bu kar tanelerinin hiçbirinin birbirine benzemediğini görmüştür. Bu konuyla ilgili bir kitap yazmış ve kitabını şöyle bitirmiştir. Sanki bir sanatçı sanatını gösteriyor. Artık inanıyorum. Burada Allahu Teala'nın sonsuz yaratma gücünü açık bir şekilde görmekteyiz. Çünkü sonsuz kuvvet ve kudret ancak alemlerin Rabbi olan Allah'a mahsustur. Bu da gösteriyor ki kalbi açık olanlara, nefsini ilah edinmeyenlere ve gözünü kapatmayanlara açık bir delildir. Konuyu Allah'ın ayetiyle özetleyelim. Göklerin ve yerin yaratılışında, gece ile gündüzün farklı oluşunda aklı selim sahipleri için elbette ibretler vardır.
Ve yerin yaratılışında, gece ile gündüzün farklı oluşunda aklı selim sahipleri için elbette ibretler vardır.